Yeniden merhabalar, saatleri 17 yaptık efendim. Akşama doğru kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstanbul Valisi Davut Gül 1 Mayıs'ta Taksim'de kutlamaların olmayacağını duyurdu. Kutlamaların nerede olacağının da nerenin olacağını ilerleyen günlerde açıklanacağını söyledi.
Önümüzde de 1 Mayıs etkinlikleri var biliyorsunuz. 1 Mayıs 2012 yılından itibaren Taksim'de kutlanmıyor. Dolayısıyla da Taksim bu anlamda sadece 1 Mayıs değil, bu tür etkinliklerin tamamına kapalı. Biz başta DİSK, KESK ve benzeri kuruluşlar olmak üzere Memur Sen, Hak İş, talep eden herkesle konuştuk. Taksim'de bu sene olmayacağını kendilerine izah ettik. Olayın taraflarıyla biz iki kez görüştük. Muhtemelen bu hafta içerisinde de netleşir. Taksim'in dışındaki herhangi bir alanda kutlanacak. O alanın nere olacağını karar verip biz de talep edecekler. Biz de güvenlik tedbirleri başta olmak üzere bütün lojistiğini ne gerekiyorsa üzerimize yapacağız. İnşallah her sene olduğu gibi bu senede 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü olarak, emekçilerimizin bayramı olarak İstanbul'da, İstanbul'umuza yakışır bir şekilde coşku içerisinde kutlanır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.